Yargıtay Başkanı Ömer Kerkez, Adli ve İdari Yargıda Bireysel Başvuru İhlal Kararları ve İhlalin Sonuçlarının Ortadan Kaldırılması başlıklı toplantıda yaptığı konuşmada hukuk devleti açısından çok kıymetli şeyler söyledi. Biz de o sözleri geniş geniş haber yapıp konuştuk. Önce okumayanlar için bazı cümleleri hatırlatmak isterim. Anayasa Mahkememiz bir ihlal kararı verdiği zaman tüm kurumların, tüm yargı organlarının hepimizin buna uyması ve gereğini yerine getirmesi gerekir. Çünkü kesinlikle şu cümleyi söylemek istiyorum. İhlalin sonuçlarının giderilmesi de vatandaşımızın bir temel hakkıdır. İhlalin sonuçlarının giderilmesi mümkün olmazsa, ihlal kararının bir anda havada kalması ve uygulanmaması söz konusu olur. Hani köpek insanı ısırdığında haber değildir, insan köpeği ısırırsa haberdir derler ya. KERKEZ'İN bu açıklamaları da aslında bir yargı mensubunun hukuk devleti ve anayasa hukuku bağlamında söylemesi gereken sözlerden ibarettir ve sözlerinin haber olmasını gerektiren bir durum yoktur. Peki KERKEZ'İN sözleri neden hepimizi heyecanlandırdı ve ilk defa oluyormuş gibi haber oldu? Bu soruya yanıt vermek için önce anayasamızın önemli maddelerini anımsamamız gerekiyor. Anayasamızın, Anayasa Mahkemesi'nin görevlerini düzenleyen yüz kırk sekizinci maddesinin bir fıkrasında şöyle deniyor. Herkes, anayasada güvence altına alınmış temel hak ve özgürlüklerinden Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamındaki herhangi birinin kamu gücü tarafından ihlal edildiği iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilir. Başvuruda bulunabilmek için olağan kanun yollarının tüketilmiş olması şarttır. Aynı şekilde Anayasanın doksanıncı maddesi T B M M onayından geçmiş uluslararası anlaşmaların Türk mevzuatının üstünde olacağını işaret ediyor ve haliyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile bu sözleşme çerçevesinde yargılamalar yapan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları Türkiye'de de geçerli sayılıyor. Zaten Anayasanın yüz kırk sekizinci maddesine eklenen bireysel başvuru hakkı da A İ M'de Türkiye'den giden dosyaların azaltılması amacıyla getirilmişti. Anayasamızdaki bir başka önemli madde de yüz elli üçüncü madde. Bu maddenin son fıkrası aynen şöyle. A Y M kararları resmi gazetede hemen yayımlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Şimdi gelin KERKEZ'İN mevcut mevzuatı ifade etmesinin neden haber olarak görüldüğüne bakalım.
Önce somut yaşanmış gelişmeleri aktarayım. A Y M'nin bireysel başvuru kapsamında aldığı bazı kararların yerel mahkemelerde ve yüksek yargı tarafından ciddiye alınmadığı, onaylanmadığı önemli davalar var. Enis Berberoğlu ve Şahin Alpay kararları buna örnektir. Ancak öyle bir karar var ki sadece Türkiye'de değil, dünyada da hukuk tarihine geçmiştir. Can Atalay kararı. Gezi davası tutuklusu Atalay, iki bin yirmi üç seçimlerinde Hatay'dan milletvekili seçildi. Normalde anayasa gereği yargılama sürecinin durdurulup dönem sonuna bırakılması, Atalay'ın da serbest kalıp milletvekili olması gerekiyordu. Ancak Yargıtay üçüncü Dairesi de İstanbul'daki yerel mahkeme de A Y M'nin bu kararını takmadı. Yargılamayı durdurmadığı gibi yerel mahkeme kararını onayladı. Yargıtay üçüncü Dairesi A Y M kararını uygulamamakla kalmayıp kararı veren A Y M üyeleriyle suç duyurusunda bulundu. Daire açıklamasında A Y M'nin kararını Yargıtay'ı tehdit olarak nitelendirildi. Yargıtay'ın tavrı iktidar tarafından hararetli bir şekilde desteklendi. İktidar A Y M kararını tanımama kararını bir üst noktaya taşıdı ve T B M M Genel Kurulu'nda Atalay'ın milletvekilliğini düşürdü. A Y M bu defada T B M M'nin bu kararının ihlal olduğuna hükmetti ve milletvekilliğini düşürme kararını yok hükmünde saydı. Ancak T B M M bu kararı da görmezden geldi. Gördüğünüz gibi Yargıtay Başkanı Kerkez'in olmalı dediği şey bu ülkede bizzat Yargıtay tarafından oldurulmadı. O nedenle de Kerkez'in normal mevzuatı hatırlatması haber oldu. Tıpkı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un Türkiye bir hukuk devletidir ve Türkiye'de yargı bağımsızdır tarzı cümlelerinin her seferinde haber olması gibi. Adalet bekleyen vatandaşlar olarak artık Yargıtay Başkanı Kerkez'den işe başında olduğu kurumların uymadığı A Y M kararlarına el atarak başlamasını bekleyebiliriz, değil mi?